Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Valiant. Elayja ile mainleri alıp bot lane'e gittik videosuna. Raşit bir anda iki bin like istedi de bize iki bin like gelmesi benim kanalıma birazcık sürüyor arkadaşlar. bin altı yüzdeydi. Benim tam kafamdaki tarihler bunlardı. Hemen mainleri değiştik. Girdik. Ben Shaco aldım. O da set aldı. Kankam hoş geldin.
Hoş bulduk kanka.
Oğlum senin set ne kadar şeymiş lan, yakışıklıymış öyle. Ne yapıyor? Aynaya mı bakıyor? Anasına mı bakıyor?
Bak şu çizdiğim çizgi var ya, bunu geçerseniz sizi burada çok perişan ederim.
Kanka ben o çizgiyi geçersem bak. Bak.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? Tuğtekin sen bu çizgiyi geçtin ya bak.
<laughs> Bak.
Bak.
Bak ben, ben o çizgiyi geçer.
Bak. Efe bak bu Tuğtekin'e Exhaust'un profil fotoğrafı var ya kardeşim bak. Bunun üstüne Exhaust'u basacaksın. Bak nasıl dizlerinin üstüne çekti gördün mü? Geçeceksin sonra bunun yanına bu dizlerinin üzerindeyken bak. Ben böyle ellerimi böyle bağdaştıracağım. Bunun önüne kutuyu koyacaksın kardeşim. Yap C T R L üç Efe. Yap kardeşim.
Yapıyorum, yapıyorum kardeşim.
Bak işte böyle ondan sonra sen arkasındasın tamam mı? Önünde kutu var.
Biz gel.
Exhaust'taki bak diz çökmüş halini düşün tut.
Gel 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 buraya başla. Arkadaşlar kimin daha pislik olduğu konusunda büyük ihtimalle bu video size tercüman olmuştur diyorum. Ben normalde Tuğtekin'i şöyle tanıtacaktım arkadaşlar. Kanka ne yapıyorsun?
Abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Deli misin sen çocuk? Arkadaşlar az önce bir tane girdik, tamam mı? Kısa sürdü. O video çıkmadı. Tuğtekin'i biliyorsunuz. Ben normalde diyorum ki hani jungle'da iyi oynamıyor falan filan muhabbet. Geyik yapıyoruz ya. Bir Lee Sin oynadı. Bak bir Lee Sin oynadı. Yemin ediyorum al Platelo'ya, Diamond Elo'ya koy, sırıtmaz. Bak sırıtmaz, dümdüz oynar. Haksız mıyım kanka?
Vallahi öyle kanka.
Performans nasıldı? Şöyle bir tanecik vurayım ben de madem oraya kadar girme cüretinde bulundun. Hatta bir iki kez tab bak koyayım tam buraya. Tuğtekin iyi oynuyor. Bir de onu mu kesecek bir de?
Keser ya on canım. Onu da keser üstüne.
Kanka normalde kesemiyor işte. Q tutturdum.
Keser keser.
Ne oldu, ona tuttu. Ora... Aa! Oğlum ne yapıyor bu çocuk?
What the fuck is going on man?
Yap bakalım neler, neler yapacaksın. Ora wardlu, evet. Tuğtekin. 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 Oh! <laughs> Oğlum lan dünkü vallahi inanmayacaklar. Diyecekler ki abi o oynayan Tuğtekin değil miydi o hareketleri yapan diyecekler. Vallahi inanmayacaklar ya.
Draven'ı dürtebildiğimiz kadar dürteceğiz kanka.
Kanka ben sanırım öldüm burada. Bu ne oğlum? Kanka sen Draven'a
Kanka bir genke çözülür bunlar ya. Biz, biz troll olduğumuz için şu anda böyle.
öyle öyle de bu nasıl bir damage'miş böyle aslanım, ne yapıyorsun sen Draven?
Sıkıntı yok kanka.
Arkadaşlar daha yeni oyunun performansını yine bekliyorum ben Tuğtekin'den. Yani alamayacağız büyük ihtimalle ama o performansı şöyle bir tane koyalım abi şuraya. Draven öyle artist artist açılamasın. Shaco support işte ya. Yani denenir miydi bilmiyorum. Tamam güzel vuruyor benim kutu. Bir dakika. Tamam tamam.
Hadi geçmiş olsun kardeşim.
Yani belki dedim, belki o içeri girip çıkıyor ya.
Tamam tamam güzel ya güzel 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 güzel.
Evet evet ben Draven'ın arkasına sarkacağım kanka şimdi. beş saniye sonra. Ee, Ignite'ım yok.
Benim on saniye var şeyime.
Tamam tamam. Ben hazırım.
Ben de geliyorum abi.
Ben hazırım. Tamam.
Farm alamıyoruz ya, o birazcık benim canımı sıkmaya başladı.
Evet evet.
Burada da ward var.
Draven. Tamam keskin sahna bitecek şimdi kanka. Ben hazırım. Ben şöyle bir giriyormuş gibi yapıyorum. Bir dakika.
Gir abi.
Şu bir. Gayet güzel. Flash'ını aldık büyük ihtimalle değil mi?
Hadi lan.
Let's go.
Güzel.
Gayet güzel, gayet güzel, gayet güzel.
Nice nice.
Abi bak başladı yine. Tuğtekin. Abicim insanlar inanmayacaklar bak.
Yapmadım abi.
Normalde senin kötü oynadığına vallahi inanmayacaklar. Nasıl yapıyorsun bir şey, bir sıkıntı, kim oynatıyorsun oğlum? Söyle bak, kardeşlerinden birine mi verdin? Olay ne?
Abi script
Söyle bileyim vallahi.
Niye last hit atıyorsun lan farmak şerefsiz?
script indirdim abi. Script oynuyor benim yerime.
Script mi? <laughs> Ya.
Evet.
Biz base, biz, biz bu arada base atmalıyız kanka.
<laughs>
Ne yapıyoruz biz burada? Evet, exhaust'u gitti.
Ha exhaust bir de değil mi?
Exhaust'u gitti. Tamam Tuğtekin vur lan Q'yu artık. Hah.
Abi bekletmedim abi, enerji yoktu.
Oğlum Q'yu niye bekletiyorsun Tutekin, vursana.
Yine mi ya? Nasıl oldu? <laughs>
Vallahi yok.
Skill'lerini spamleme, spamleme. E, bu arada bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şuradan giriliyor muydu kanka bu lane'e?
Abi şey Zinza vardı ama.
Yo yo sen sal Zinza'yı. Zinza'dan korkmanın bir manası yok. Bekle. Kanka ben A P'yim diye mi bu artistlikler bu? Ee, ben bak bakayım neredeyim. <laughs>
<laughs> Güzel.
Güzel güzel. Bir dakika. Tamam. Ben ölmeyeyim. Ah be. Tamam güzel güzel. Çalıya doğru kayıtlarsa. <laughs> Nice nice nice. Süper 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 süper.
Sana kaldı lan kill.
<laughs> Şerefsiz Shaco. <laughs> Güzel.
<laughs> Güzel güzel.
Arkadaşlar benim bir teorim var. Tuğtekin geçen videoda Elayja ile mobbing yaptık ya. Sırf Elayja var diye böyle oynuyor. Bak eğer benim <laughs> yarınki videomda da böyle oynamazsa abi, en azından skoru böyle bir sıfır falan, ya bir sekiz olmasın en azından. Olmazsa ben bir ipnelik ararım, haberiniz olsun arkadaşlar. Zinza gelse ya senin ultiyle toplayabilirsek.
Biri geliyor galiba ya. Bir gelsene geri kanka, bir geri gelsene.
Evet değil mi? Ben bir tur burada oynarım bu arada kanka. Azıcık bir döverim.
Tamam okey.
Gayet güzel, gayet güzel. Hmm, tamam tamam, exhaust yoktu bende. Aa sen öldün mü?
Oha oha üç yüz yetmiş vurdu. Kule.
Ulan kule, ulan kule. Ben şimdi senin intikamını almadım orada.
Tuğtekin'i bayacaklar herhalde midde.
Abi adam A F K diye ben tutuyorum da.
Tamam. Daha çok şey kaçırdı en azından. Tamam öyle bakalım arkadaşlar. Draven hiç kasamayacak. Kayn ilk killini aldı, bir de shutdown'u aldı benden. Hmm. Bence worth ya, bence worth, bence worth, bence worth. Draven'ın almasan iyidir en azından. Kanka o bu arada dönüşmeden var ya hiç şans yok biliyor musun? Aranızda üç level olsa yine döversin o çocuğu. Baksana. <laughs> iki vurdu sana. Ne diyor? Takımdaki bir oyuncu bilgisayar başından ayrıldı. Teslim olmak için surrender yazabilirsin. Oğlum middekine ne olmuş?
Ne alaka lan?
Bir dakika ya. Ne oluyor? Geliyorum. Geliyorum Tuti.
Tamam. Gayet güzel, gayet güzel. Biz alırız bu arada. dört ve beş falan affetmez abi. Biz bu oyunu alırız. Kanka dayan. Helal sana. Helalsin. Can gelecek. Let's go be.
Kanka bunları
Ölmeyeceksin, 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 ölmeyeceksin.
Kanka bunları kesti.
Ölmeyeceksin.
Delirdi adam kanka.
Senin şimdi ananı laciverte boyamadın mı?
<laughs>
Benim kardeşime bir daha dokunmayacaksın lan.
Helal lan sana. Helal lan.
Let's go be. Oh.
Kanka sen arkanı döndün direkt bana iki kişi girişti şerefsizler ya.
Kardeşim arkadan biz vururuz. Biz onlar değil. Kanka Ahri'miz A F K bu arada. Ee, ben şimdi fark ettim. dört ve beşiz. Ve, ve ben diyorum ki kazanırız.
Alırız bence ya.
Evet kanka.
Bence de kazanırız. Hı hı.
Tutekin sen midi tut. Midi tut sen.
Öyle abi ya. Aynen.
Kane dönüştü şimdi zorlarlar.
Evet biraz zorlanacağız kanka. Kane oraya geliyor. Tamam benim kutular devam abi. Vur abicim biraz daha. Oh yarıcan. Mis mis. Mis abi. Hemen şunu da çıkalım. Niye öldün lan Tutekin?
Abi bu adam ya giderken.
Kule altına yürürken mi öldün?
Evet.
Allah seni var ya Tutekin bildiği gibi yapsın. Kanka geliyorum.
O kuleyi almasın ya.
Geliyorum. Yoldayım. Yoldayım.
on level bu.
Evet. Evet.
Senin ultini alırsa e, güzel A P'si var.
Oğlum bu ne lan? Fütursuzca şeye vuruyorlar. Ne alaka abi?
Kanka aç aç köpek bunlar <laughs> kanka ne bekliyorsun?
Aa, bir dakika kanka, bir dakika, bir dakika.
A F K olduğunu öğrenince.
İzliyor, İzliyor musun kanka?
Evet izliyorum. Hadi Neco in the house yapıyorsun ha.
Evet, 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 evet. Ulan bir dakika, Neco, Neco nereye gitmiş ya?
Neco birazcık bekledi ama.
Neco nereye gitmiş öyle ya?
<laughs>
Bir dakika. Neco nereye kadar uzaklaşmış öyle? Gel abi. Gel abi. Ignite'ı bıraktım, Ignite'ı bıraktım. Tamam. Çıkamaz abi, çıkamaz, çıkamaz değil mi?
Ben alacağım onu ya. Yani yetişemiyorum ki. Bana exhaust attı bu arada kanka. Sen vuruyorsun adama, adam bana exhaust atıyor.
Tamam. Hallettim. <laughs> Hallettim, hallettim, hallettim.
Ne kadar korkuyorlar benim kasmamdan.
Tuti dikkat, Tuti dikkat. Ben verdim slow kanka. Süpersin, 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 süpersin.
Abi mis gidiyor.
Oğlum Sylas'a bakar mısın? Bu ne? Aa adama bak, oyunu bitirmiş.
Yasuo geliyor.
A F K var diye kanka aman diyeyim, kaçın.
Yani bu da dört bir ya. Bu da Kraken falan almış. Oğlum ne yapıyor lan bu?
Ya first time mı kazanıyorlarmış? Ben anlamadım ki.
Adam abi M- N P C'yi vurmayı seviyor galiba ya. Kulelere falan vuruyor sadece.
Değil mi? P V P yapmıyor oğlum adam bildiğin. Aa çok garipler ha. Vallahi çok garipler. Tamam tutarız abi biz burayı. Sıkıntı değil, biz burayı tutarız. Tiplere bak.
Yasuo da bottan yürüyor. Ben Yasuo'ya gidiyorum. <chuckles>
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bizde iki A F K mi var abi? Evet abi bizde iki A F K var.
İki tane olmuş.
Mundo da mı A F K kaldı?
O da A F K. Kanka bu nasıl bir challenge ya? Herkese bir lane düşüyor beyler. Hadi Allah yardımcımız olsun.
Evet evet.
Kanka. Ben ben buradan bak bak bak. <laughs> Ay geçen sefer geçen sefer demiştim ki biraz geliştirmem gerekiyor kendimi bu konuda demiştim. Tamam geliştirmişim. Neco'yu kaçırdım kanka. <laughs> Üstüne attı flash. <laughs> Zizan'ın flash'ı yok. Aa tamam Mundo'muz var yine, iyi iyi. Mundo'muz var yine, güzel.
Aynen aynen Mundo gelmiş güzel.
De, de Mundo'nun attığı Q'lar falan.
Güzel ama alameti nereye açtılar bunlar göremedim. Alamet sesi duydum sanki ben. Oğlum Asaki ile benim aramda üç level var.
Dağılınmadı abi ikincisi de.
Ne alaka lan Efe?
Biz bottuk ama yani bu kadar da fark olmaması lazım ya. üç level biraz.
Mundo da bir beş oğlum. <laughs> Kanka burası
Ama ama Dra
Bunun kırk üç
birazcık kalın gelir.
Dra Draven'la da
var abi.
Ee, Kane kaldırırsa o Yasuo indirmez kanka şu an. Level farkı çok fazla.
Evet evet evet. Ya seni indirir de bizi indirmez kanka. Sen dayanırsın her türlü. W'un falan var ya. Kaysın bakayım oradan bir ya. Bir kay bakayım kardeş. <laughs> Nereye kayıyorsun? Kaydın geldi mi? Ha? Bir de kutudan kayıyor bak bak.
Burayı tutmamız lazım ya. Buraya öyle de verilemez.
Evet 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 evet. Kanka hemen hemen çok seri bir şekilde.
Aldık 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 aldık. Burayı aldık ya, devamını da aldık.
Çok devam devam devam.
Oyna oyna kanka, oyna oyna.
Evet evet devam ediyorum devam ediyorum. Ha? Aynen öyle, Necati'yi öldür. Abi ne?
Çünkü almazsak sıkıntı çıkaracaklar yani.
Evet aynen öyle. Çok güzel arkadaşlar, zor oyun olacak ama biz elimizden geleni yaparız. Abi şunu almadık mı çok hızlı?
Di, di, bir dakika, Tutekin şey alsın kanka. E, Drake var.
Ejde... Aynen Drake'e git sen. Drake'e git Tuti.
Tamam.
Aha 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 lavuğa bak. Gel kanka. Kanka vur buna. Oğlum nasıl tutturamadın onu ya? Mundo. Oğlum çok vuruyor benim çar biliyor musun? Almadık mı kanka şu e, zımbırtıyı ya? Alameti alsaydık çok iyiydi. Aha. Süpersin. Allah seni alıp atması çok kötü oldu be.
Aynen aynen.
Tamam. Alameti alamadık biz bu arada.
Ben ejderi aldım abi.
Tamam. Tamam.
Tamam, sıkıntı yok ya.
Ee, bunlar alamet alır bu arada.
Onları alamete giderlerse şey yaparız, tutarız bir şekilde.
Sen ala aynen alamete yakın oynasana Tutekin. Kutuya getir getireceksen. Kutuya getir getireceksen ikimizi birden tuttu. Tamam. Kanka çık. Kanka çık, orada tanklanacak bir şey yok.
Mundo kanka bu dünyadan değil, uzaylı o.
Nasıl kaçıyor? Nasıl kaçıyor?
Ben topa gittim abi bu arada.
<laughs> Bak bak nasıl kaçıyor bak. Bak öldüreceğim ben onu.
Ee, Efe arkandan Yasuo kapatıyor.
<laughs> Bir dakika. Gel Yasuo'cum. <laughs> Oğlum ben çocukların aklıyla oynuyorum. <laughs> Vallahi aklıyla oynuyorum. <laughs> Güzel güzel. Biz yine eğleniyoruz ya, sıkıntı yok.
Kanka şimdi sen fight'ta aynen aynen sen şimdi fight'ta ee, sürekli hasar çıkaracaksın ya böyle kutuyla mutuyla vesaireyle.
Hı. Evet evet evet.
Morello'nun parçasını çıkarsan çok iyi olur. Tutekin kaç oradan ya. Ona ölme ya.
Kanka önce önce bir Riley, ondan sonra Riley'i alayım da Riley çok iyi oluyor kanka, biliyorsun slow veriyor ya.
O kasmasın.
Riley'mi alayım ondan sonra. Tamam alamete alamet abi, alamet teleskop bir buçuk dakika var. Bir buçuk dakika var. Oğlum tryhard, ben bayılıyorum bu arada oyunun bir anda tryhard olmasına.
Hala bir yarıyor ya.
Koştum ben, siz gidin siz gidin siz gidin, ben koştum.
Kanka ben şey yapayım ya. Şurada bir inceden falan. Tutekin kimse gelmez sana ya tahminimce. Aldı mı lan midi?
Hı hı.
Ya o iyi olmadı ya.
Kuleye aldı da canını verdi kanka. sekiz yüz elli gold verdi bu arada oğlum.
Şu, şunu da alıyorlar bu arada. Oradan da geliyor.
Evet evet koşuyorum.
Benim level'da yakalamam lazım kanka. iki level diff var hepsiyle benim aramda. A D C'ydim ya.
Hı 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 hı.
Abi bir şey diyeceğim. Bu altın farkı muhabbet olması gerekmiyor mu şu anda bizim üzerimizde?
Ben on dört iki oynuyorum.
Evet, olması gerekiyor.
Hayır abi, on dört iki oynaman önemli değil ki.
Ama A F K var kanka.
A F K'mız var evet. Altın olarak Bir, bir kişi geriyiz abi şu an öyle düşün.
A F K A F K alınca oluyor mu öyle bir şey?
Ya mantıken geri düşmüş takımı öne geçirmek için ayarlamış ya Riot Games bunu.
Bir, bir dakika, man- mantık mı?
A F K varken de
<laughs> Mantık mı?
Riot Games ve mantığı mı aynı anda kullandın sen?
bence çalışması lazım.
Bir dakika, orada bir kaçırdım ben. Kanka normalde deli gibi geride olduğunda bazen vermiyor biliyor musun? Anlamsızca vermiyor. Anlamsızca. Ya o kadar bozuk ki o. Ayarlayamamışlar yani bence arkadaşlar. Ya da mantığını biz kavrayamadık. O da olabilir. Ama bence biz kavramışızdır yani. O onlarda sıkıntı vardır diye düşünüyorum.
Ya abi burada üç kişi farmlıyoruz ya ben.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Allah kahretmesin Neco, yine geldin. Saçma sapan hareketler yaptın.
Sildim ben Hasaki'yi. Hasaki'yi sildim.
Tamam tamam. Güzel. Oha, o can çalma ne? Tamam geliyorum abi, geliyorum geliyorum geliyorum. Oğlum bırak lan kardeşimi.
Çok güçlü ya.
Evet çok bayağı güçlü kanka.
iki level diff var bir de. W falan dönmüş olsa cooldown keseceğim de.
Tamam, bunu burada bir hemen kandırıverdik. Ben Neco in the house yapamıyorum arkadaşlar. R'ye sürekli basıyorum, benimle birlikte geliyor. Rezil olduk yine ya. <laughs> Vallahi yapamadım.
<laughs> Yani alırım da.
Ben alacağım abi direkt çivili zırh ya.
Kanka öyle geçilmiyor oradan. Oradan öyle geçilmiyor biliyor musun?
Alameti nereye açayım abi? Mide mi açayım?
Mid'den evet açsak iyi olur.
Son anda ultisi bitti çocuğun. Aynen mid açabiliriz, mid açabiliriz. Biz baron girebiliriz bu arada şu an. Öyle bir gerçek var.
Açıp baran gidelim o zaman abi.
Evet evet baron girebiliriz. Ben buraları bir de kutularım abi. Ne diyorsunuz?
O zaman baron girip öyle açalım kanka.
Açalım, baron girelim. Onlar onu keserken. Tamam. Oraya oraya alın.
Ya açıp baron ya
Oraya, oraya alsaydınız. Oraya alsaydınız.
bence vurduralım o zaman kanka. Çünkü zınk diye keserler.
Ya son botu yoruyor abi.
Ee, tut sen base at, ben götüreyim bunu.
Bir kere daha botu gidelim mi? Tamam.
Sen base at.
Bir dakika. Tamam. Oğlum <laughs> kanka o Yasuo var ya, yani gerçekten yazık ya. Geliyorum geliyorum buna geliyorum.
Var kanka.
Bunu alırsak var ya bak, bunun ruhunu alırsak üç ve dört, üç ve beş bile kazanırız.
Var. Şuraya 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 çabuk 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 çabuk.
Geliyorum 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 geliyorum.
Çabuk pus pus seri pus seri pus pus.
Let's go let's go let's go let's go let's go. Yapacağız abi bu işi.
Kanka kutum lazım. Acil kutum lazım.
Kanka şuraya bir tane atabilirim.
Çok acil buraya kutu lazım. Şuraya da bir tane ward çekeceğim hemen. Hah başladılar.
Başladılar. Giriyorum abi buradan.
Tersten. Haseki no flash.
Çaldım lan. Vallahi çaldım.
Helal lan sana.
Tamam ona da vurdum. Let's go. Güzel güzel güzel. Süper süper. Oğlum bizim...
Güzel abi güzel.
Ben nasıl çalıyorum? Bizim Lee Sin'imizin şey yok mu? Çarpı yok mu ya? Çık. Lee Sin çık. Kick aldı. Çık aldı. Kick aldı kanka, çıkın. Abi yapalım şu işi ya. Let's go be. Ahri'yi de var ya öyle bir reportlayacağım ki. Normal reportlamayacağım şu stresi yaşattığı için.
Kanka benim tek ihtiyacım olan şey level ya. Bana level lazım abi.
Evet evet.
Level'da, level'da önümdeler.
Aa, free verdik buraya ya. Vallahi aldılar gittiler.
Ben aynı şeyi düşünmüyorum ya. Çok hızlı iteriz kanka. Push gücümüz fazla. Senle benim özellikle.
Tutekin girdin, Tutekin girdin girdin girdin.
Çık. Öldüreceğiz onu, öldüreceğiz onu. Can çalmayı engelleyen şeyden var bende. Let's go. Let's go. Ben bu arada support değilim artık. Sattım support sistemini çoktan.
Sat sat zaten kanka.
Kanka Baron, Tutekin Baron'la Baron side'ını oynaman lazım. Asla ölmüyorsun. Ben şurayı bir taraya taraya önden gideyim. Bunlar buradan push'a devam ediyor kanka. Base atman lazım. Çok acil hem de.
Hemen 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 hemen. Verdik mi?
Evet.
Bunda neden tanklamıyor?
Çok vuracağım. Çok vuracağım. Yakarım belki. Helal lan sana. Helal lan sana. Kanka Mundo'nun e, pek
Tamam kanka, senin kutular bu arada farma hayvan gibi vuruyorlar.
şey yok.
Sıkıntı yok.
Aynen aynen. Mundo, Mundo biraz sıkıntılı. Ona güvenmeyelim kanka. O orada ölebilir bile ya. Harbi diyorum ölebilir bile.
Öldü zaten. <laughs> Öldü bence.
Ben Neco Indas denemeyeceğim arkadaşlar. Yapamıyorum şu anda. Ona çalışmam lazım biraz. Ona geldim. Ona gel. Burada yedik mi ya? Hadi hadi onu öldür. Hadi onu öldür.
Kanka bensiz dövüşmemen lazım senin.
Abi adam Lee Sin'in ulti alıp bizi birbirimize fırlattı ya. Kaybedeceğiz burada. Burada kaybederiz işte.
Kanka senin bensiz dövüşmemen lazım. Ben sana çok fırsat oluştururum.
Öyle de işte çocuklar etrafımızı sardı vallahi, yapacak bir şey yok.
Burada kaybetmeyiz bu arada, bir şey olmaz da.
Şurayı seni tutman lazım o zaman.
İterler en fazla.
İtiyorlar aynen aynen. Tutekin buna koşman lazım.
Biliyorum abi.
Vallahi bunu alamazsak. Bak bunu alırsak bir şansımız var. Bu ejder çok güçlü. Mid'de tutan yok. Kanka başlamışlar mı?
Yo yo başlamamışlar, buradayım ben.
Şuraya bir kaçış yolu oluşturuyorum.
Kanka kutu e, bir tane şuna vur, çek kanka. Onu çekeceksin ya kanka, bak çek çek, bana güven, çek kanka. E ile çek kanka onu.
Çekeceğim çekeceğim. Aha evet.
Çek. Kanka çime bir tane kutu koy. Ben çıkıyorum çimden.
Benim kutu orada patlarsa, benim kutu orada patlarsa diyecektim.
Abi ben nasıl böyle bir C C'ye girebiliyorum ya? Bitmiyor ya. Kanka W bile basamadım. Spamlamama rağmen.
Mundo en arkadan geldi gene abi.
Mundo vallahi çok değişik çocuksun ya Mundo ya.
Onu bile kesemeyecek değil mi?
Kesemeyecek kanka, kesemeyecek ve o çocuklar koşarsa direkt bitirecekler. Vuruş, dövüş.
Yo yo, o bu biraz oyalayacak ya beş altı saniye.
Oyala.
beş altı saniye.
beş altı saniye bile kazandıramadı ya bize. Vallahi. <sighs> Arkadaşlar Mundo'nun kafası biraz çalışsaydı, Tutekin bir iki kere sattı, onları yapmasaydı ee, büyük ihtimalle çok yüzde yüz hatta kazanırdık biz bu oyunu ya. yüzde yüz kazanırdık.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Hala kazanacağımıza inanıyorum.
Sen geleceksin de tutabilecek misin? Tutamazsın kanka.
Ü- ü- ümidimi, ümidimi kaybetmedim kanka.
Ben on dokuz saniye geleceğim. Senden çok sonra öldüm. Ya bitti bitti. <laughs> Ümidini kaybediyor. Kanka umutlu olmak güzeldir ama N T ya.
Kanka ümidini kaybetme.
N T diyelim.
Ahri gel.
<laughs> N T diyelim arkadaşlar. Keyifliydi. Güzel tryhard oynadık. Ee, ama işte dört ve beşin bazı eksileri var. Bir, biri sürekli yararken biz bir şeylere koşturmak zorundaydık sürekli. Biliyorsunuz zaten. Hadi bakalım hasar tablosuna. Arkadaşlar ben otuz bir rush'ta yirmi üç K vurmuş. Biz vurmuşuz yani takımda bir tek. Bence güzeldi. Ben keyif aldım yani. dört ve beş çok güzel savaş verdik. Ahri'yi şimdi öyle bir reportlayacağım ki bak üf, öyle böyle reportlamayacağım. Unutmayın beyler bu arada. A F K'den reportlayın. Büyük ihtimalle dayak yiyince çıktı bu çocuk değil mi? Bakmadım ama. sıfır, evet evet sıfır üç olup tamam.
Evet abi.
Bunu bak. Lütfen rica ediyorum. Bunun gibi oyunculara gereğini yapın. Size güvenimiz Tam Riot Games çalışanları. Adam ölüp ölüp neyse. <laughs> Ben bunu gönderirim şimdi arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanka diyeceğim bir şey var mı?
Bu sefer iki bin like atın ya. Bu acıya değer.
Bu acıya değer. iki bin like bu acıya değer. Hoşçakalın. <laughs>